Tahsin Hozer adına güreş yapıyor. Yılmaz Bakan Denizli'den güreşlere katılıyor. İkinci.
Evet, bakalım Avrupa şampiyonu Patetli üç kez üst üste Avrupa şampiyonu olmayı başarmış.
Ankara Büyükşehir Belediye Başkanımız Sayın Mansur Yavaş'ın pehlivanı
Toplamda altı Avrupa şampiyonluğu bulunan
Çorum Sungurlu'dan güreşlere katılıyor. Bugün burada güreşlerimizin ağası Summa Zeytincilik sahibi Hacı Serdar Summa adına güreş yapıyor.
Feyzullah Aktürk Ali Gürbüz'ü
Eren Kalkan birinci.
saf dışı bırakabilecek mi?
Madalyalarını takdim etmek üzere
Puanlamada
Gördes Belediye Başkanımız Sayın İbrahim Büke Beyefendi'yi arz ediyorum.
sonuçta puanlama onun da alanı. Bir adam durup dururken üç kez üst üste <laughs> Avrupa şampiyonu olmaz. Puanlama dakikalarındayız. Feyzullah hamle gösterdiğinde Ali hemen üstüne gidiyor. Yani Feyzullah'ın hamlesinin olgunlaşmasını istemiyor. Ali tabi şu da var, yani bir insanın Avrupa şampiyonu olması ister istemez e, kim olursa olsun tedirginlik yaratır. Kolay değil.
Başpehlivanlık yarı final müsabakalarında Ali Gürbüz ve Feyzullah Aktürk arasında geçen müsabakada Feyzullah Aktürk pehlivana pasif olduğundan dolayı bir ihtar verilmiştir. Hazır.
Ya. Sen misin Feyzullah Aktürk'e pasif ihtarı veren seyirci yuhu çekti. Evet. Avrupa'nın başpehlivanı, dünyanın başpehlivanı, milli gurur Osman Göçen'e teşekkür ediyorum. Her zaman ama her zaman sayfamızı destekleyen bir pehlivan, milli milli güreşimiz Osman Göçen. Hayır, final değil, yarı final. Kerem Aktaş küçük orta büyükte kim? Büyük ne? Küçük orta büyükte kim kazandı göremedik demiş. Göremezsin çünkü daha bitmedi. Final devam ediyor. Vedat Kaya ustam geçmiş olsun, Allah şifa versin. Gölcük'ten selamlar. Teşekkür ediyorum kıymetli kardeşim. İbrahim Ayanoğlu, bence Serdar Yıldırım çok can yakacak. Kadir Tufan selam Sakarya'dan demiş.
Kocaeli Gölcük Belediye Başkanımız Sayın Avukat Ali Yıldırım Sezer Bey pehlivanı.
Mehmet Efendi Dağlı on yıldızla bize destek verdi. Teşekkürler sevgili Mehmet Efendi Dağlı.
Aynı zamanda Gölcük Yağlı Pehlivan Güreşleri ağamız
Sel Altınay, The King Ali Gürbüz,
Sayın Mehmet Özbek adına güreş yapıyor. Enes Özbek ikinci.
Sami Gizem Özhan, iyi yayınlar Ali abi, hoş geldin.
Ankara Büyükşehir Belediye Başkanımız Sayın Mansur Yavaş'ın pehlivanı.
Akhisar'a çok güzel güreşler olur. Evet, Akhisar'da son yılların en güzel güreşi olduğu tartışılmaz.
Aski Spor Kulübü'nün pehlivanı Serhat Göçmen.
Verilmedi diye bir şey yok. Bu arada butu buldu. Sökebilir mi Ali'nin sağ bacağı? Ne diyoruz?
Alkış yapılıyor başpehlivanlarımıza.
Sigortalı bacak diyoruz.
Alkış, alkış, alkış.
Bir anda o bacağı bulması bile seyirciye heyecan verdi.
Başpehlivanlık müsabakalarında Ali Gürbüz ve Feyzullah Aktürk arasında geçen müsabakada Ali Gürbüz pehlivana pasif olduğundan dolayı bir ihtar verilmiştir.
Bu arada Ali Gürbüz'e ihtar. Yani Samsun'da değerli güreş severler,
İhtar, ihtar durumları Feyzullah Aktürk bir, Ali Gürbüz bir şeklindedir.
güreş olmamasının, yani lig güreşi olmamasının nedeni Samsun Büyükşehir Belediyesi. Bunun altını buradan çizelim. Ama Samsun Büyükşehir Belediyesi bu arada bir kez daha buldu. Feyzullah denemeleri arttırmaya başladı Feyzullah Aktürk. Bu arada bir kez daha buldu. Acaba bu denemelerin sonucunda neler olacak? Evet, şimdi bakıyoruz. Feyzullah'ta bir hareketlenme var. Az önceki seyircinin alkışları onu biraz daha heyecana getirdi. Genç bir sporcu şu dakikaya kadar da Ali Gürbüz'e yakalanmamış olmasının bir özgüven verdiğini söyleyelim. Ali şimdi ortadan bir pençe attı orta kasnağa. Her ikisinde de ciddi anlamda bir yorgunluk belirtisi yok. Feyzullah Ali Gürbüz'e elenseler çekiyor. Ali Gürbüz'ün yorulup yorulmadığını kontrol ediyor. Tam bir minderci taktiği. Ali dağıldı mı dağılmadı mı? Şimdi otuz altı yaşında bir isim var karşısında. O da oldukça genç. Dolayısıyla tabii büyük bir Avrupa tecrübesi de var. Ali Gürbüz'e yoklamalar çekiyor. Çevresinde dolaşıyor. Ali bir Gürbüz'ü şaşırtmaya çalışıyor. Bakın peşine takıyor. Gezdiriyor. Çünkü eğer dalmak istediği bacak, minderciler böyle yapar. Dalmak istediği bacağı hangisi ise onu önde bulursa dalacak Feyzullah. Ali Gürbüz de sağ bacağını önde tutuyor. Evet. Bu arada büyük orta finalinde Ali Usta çok sakin duruyor. Feyzullah Usta iyi uğraşıyor, hiç durmuyor. Genç dinamik ama Ali Gürbüz belli olmaz bu demiş.
Ali'nin sağ elinde sıkıntı var. Sürekli ellerinle sağ elini ovuşturuyor Ali. Sizler de fark ediyorsunuzdur. Bakın sürekli kesmeler var. Ali'nin ne orta kasnağı, daha doğrusu Ali'nin eli ne orta kasnağı ne de dış kasnağı bulamıyor şu dakikalarda. Elletmiyor bile kasnağını Feyzullah Aktürk bu arada kafadan çekti. Bu şimdi bozmaya çalışıyor. Kafadan çekip dengesini bozmaya çalışıyor. Yani o buta girmeyi deneyecek, aklına koydu onu. O belli oluyor ama istediği kadar net bir şekilde Ali'nin dengesini bozamıyor. Bu dakikalarda evet şimdi inmek istedi aşağı ama Feyzullah dedim ya, yani öldürücü hata yapmak isteyecek isim Feyzullah olacak ama Ali az önce bence rahat savurdu. Bu da şu demek, daha Ali'de e, reaksiyon var. Şimdi burada bir mesaj aldı Feyzullah. Bu arada Ali her an tırpanları da devreye de sokabilir. Bence şu anda yani Ali'nin kenar yönetimi nerede, kim var bilmiyorum ama bunları da denemesi gerekiyor. Bu arada tabii benim yorumlarımı şöyle dedik bakın, yani e, hani insanlar bir yandan da kim hani hata yapıyor ya da eksik yapıyor. Hani bir yorumcu gibi güreşi anlatmaya çalışıyorum sizlere.
Başpehlivanlık yarı final müsabakalarında Ali Gürbüz ve Feyzullah Aktürk arasında geçen müsabakada Feyzullah Aktürk pehlivana ikinci ihtar verilmiştir.
Evet, bir dakika önce bir dakika önce dedim Feyzullah'a ikinci ihtar gelebilir dedim. M. Furkan Baturoğlu iki kere bacaktan yakaladı Feyzullah, ihtar veriyorsunuz. Ben vermedim, ihtar hakemler verdi ama ben ihtara katılıyorum, onu söyleyeyim kardeşim öncelikle. E bugün Ali'ye karşı bir sempati var. Hakemler de Ünal'la maçında da aynısını yaptılar. Bu arada Feyzullah kasnağı buldu, boşaltıp Dublelemek istedi ama olmadı. Şimdi Ali'ye karşı bir sempatiyle alakası yok kardeşim bu işin. Evet, Feyzullah butu buldu ama çıktı. Niye çıktı? Çünkü Ali bacağı gerdirecekti. Gerdirdiği anda da güreş yere uzayacaktı ve Ali üstten kündeye kapazlanacaktı.
Başaltı pehlivanları. Er meydanın kenarında hazır bekleyiniz. Başpehlivanlık yarı final müsabakaları kalabalık yapılacaktır.
Bunu bilen Feyzullah hemen o bacaktan uzaklaştı.
Başaltı pehlivanlarına önemli duyurulur.
Uğur Çoban, evet sadece yağlı güreş hastalığı var. Güreşi güzel anlatıyorsunuz. Yorumlarınız için teşekkürler. Favorim Ali demiş. Teşekkür ediyorum sizlere. Muammer Karavil, hava serinledi biraz, Ali kendini toplar şimdi demiş. Yani şunu söyleyeyim. Çok böyle hani e, güreş aşırı derecede bir tempo kazanmadığı için çok öyle bir yorgunluk yok. Mesela geçtiğimiz e, Manavgat güreşlerinde Orhan Ali güreşindeki oranın olağanüstü bir temposu, ona karşılık veren bir Ali Gürbüz vardı. Hava çok sıcaktı. Ee, oraya kadar Ali Gürbüz iyi rakiple. Bu arada yukarıdan koldan kalktı, aşağı girdi, butu buldu. Ali kalktı, şimdi kündeyi bağladı. Göbek çaktı. Artık puana yakın Ali. Oradan kaçıracak mı? Arkaya doğru, aman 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 neler oluyor? Feyzullah burguya girdi. Septi Ali'yi yenmeyi başardı. Puanladı. Ali Gürbüz büyük bir hata yaptı. Puana gittiğinde burguyu gevşetti. Burguyu saldıktan sonra teminden beri anlatmaya çalıştığım şey. Bu adam çok hızlı. Biraz önce de söylemiştim.
Baş pehlivanlık Ali Gürbüz ve Feyzullah Aktürk arasında geçen müsabakada Feyzullah Aktürk galip.
Ali Gürbüz dalarsa yanlardan geçebilir dedik. Burguyu boşalttığı anda, bakın burguyu boşalttığı anda yanından geçti Ali Gürbüz'ün.
Başaltı, başaltı pehlivanları.
Bir anda sakatlık olacak diye de korkmadım değil.
Final müsabakası için er meydanına başaltı pehlivanları. Başaltı boyunda final müsabakası yapacak pehlivanlarımız. Sahaya atlanmak üzere er meydanına geliniz başaltı pehlivanları.
Vay arkadaş. Muazzam.